Diyorlar. Öbür taraftan şimdi şöyle bakacağım neler var neler yok diye. Yine insansı robot Baidu'yu konuştuk. İnsansı robot aşağıya ben böyle neler konuşuruz diye yazarken dostlar açıklamalar kısmına Çin'in insansı robot canavarı demişim. Aslında birkaç tane canavar var biliyorsunuz, işte en bilineni Unitree var ama bir de UBTech var. Bu yayınlarda UBTech'te zaman zaman geçiriyoruz biliyorsunuz. Bayağı Hong Kong'da listeli olduğu için. Bu arada Hong Kong'da listeli derken zaman zaman dostlar bana soruyorsunuz hangi platformlardan şey yapılabiliyor diye. Hong Kong'a yatırım yapılabiliyor diye. Bir ara geçen hafta alt tarafa Phillip Capital'den yapılıyor denmişti ama ben Philip'teki dostlara sordum. Onlar hayır dediler. Yani bizden yapılamıyor. Dolayısıyla onu ben size bir aktarayım. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Diğer taraftan insansız robot diyorduk dostlar. Bu insansız robot meselesi hani artık önümüzdeki 5 sene yıldan yıla daha çok konuşacağız. Yani işte binlerce robot fabrikalara girmeye hazırlanıyor dostlar. Hayatımıza girmeye hazırlanıyor. Bunu zaten Optimus'tan biliyorsunuz. Elon sayesinde biliyorsunuz ama Çinliler de bu işte hani Tesla'yı hayal kırıklığına uğratabilecek kadar şu anda arka tarafta çalışıyorlar. Nitekim onlardan bir tanesi UBTech. UBTech dostlar şu anda aylık üretim kapasitesi 300'ü bulmuş. Bu çok önemli bir atılım. Eylül ayında 300 bekliyor. Kim bekliyordu? Deutsche Bank bekliyordu galiba. Şimdi bu şu açıdan önemli dostlar. Yani bu aya kadar zaten pek bir teslimatı yoktu. Yani daha böyle yavaş yavaş teslim ediyordu. Fabrikalarda çalışıyor robotlar ama kitlesel üretime geçememişti. Kitlesel üretime de geçiyor dostlar. Şöyle geçiyor. Bu sene sonunda 600 teslimat yapabilir. Teslimatını söylüyorum. İnsansız robot teslimatı yapabilir. Fabrikalarda çalışacak robotlar bunlar. Gelecek sene birden 3000'e sıçrayabilir dostlar. Düşünün ve bundan sonra da zaten böyle hızla büyüyecek. Aslında UBTech ve bu sayısal sıçramalar biraz bize gelecekte gelecek insansız robotların o kadar da uzak olmadığını söylüyor. Hazır şurada birkaç çeyrek sonunda artık robot hisselerini, insansız robotları çok daha fazla konuşuyor olacağız. Elon'a da soruldu bu arada. Elon da genelde zaten Optimus konusunda şey diyor. Yani teknoloji konusunda bir şüphe yok, planlar konusunda bir şüphe yok ama sürekli olarak ölçeklemeye uğraşıyoruz diyor. Yani ölçekleme, yani bu işte şu anda şöyle bir yarış var dostlar. İnsansız robotlar fabrikalara girecek mi diye bir soru yok artık. Yani girecek. İnsansız robotlar çağı geliyor. Göstere göstere geliyor. Artık kim daha hızlı, kim daha ölçekli bunu fabrikalara doldurabilecek diye bir yarış var. O yarışta da benim tahminim Çinlileri alt etmek çok zor dostlar. Yani şöyle zor.
Hem tedarik zinciri, yani bu robotların bir ton parçası var. İşte 1000 tane olabilir. Bir sürü parçası var. Bu parçaları daha çok, daha kolay ve daha ucuza üretebilecekler. Robotları daha çabuk üretebilecekler. Daha düşük maliyetlerle üretebilecekler. Teknolojiler arasında Optimus tahmin ediyorum daha iyidir. Ama teknolojiler arasında çok da uçurum yok, çok da fark yok. Yani şunu kastediyorum. İşte bir Nvidia çipine baktığınız zaman Çinli muadiliyle arasında çok büyük uçurumlar var. Şeyde böyle değil, onu söyleyeyim. Robot işinde böyle değil. Biraz daha iyidir şey. Optimus daha iyidir. Çinliler Optimus kadar iyi yapamıyordur ama yeterince iyi çoktan yaptılar. Onu biliyorum. Dolayısıyla ya bundan sonraki yarış, Çin'le Amerika arasındaki yarış robotların kitlesel halde, insansız robotların kitlesel halde fabrikalara sokulması olacak. Çin bu konuda kuvvetle muhtemelen dostlar şeyi yenecek. Yani Amerika'nın önünde yer alacak. O bakımdan hani Tesla valüasyonunda katılıyorum. İşte Tesla valüasyonu bugün çok ucuz olabilir. Tesla fiyatı çok ucuz olabilir. Musk Amerikan piyasasını kesinlikle kapatacak endüstri bakımından ama küresel rekabet bakımından baktığımızda Elon Musk gidip ya ben bu Optimus efendim şu kadara mal ettim, şu kadara satabileceğim derken Çinliler onun yarısına dünya pazarına ölçekleyip satabilirler, ihraç edebilirler. Bu da tabii ki Optimus'a doğrudan bir beka tehdidi oluşturabilir. Bu ben uyarıyı genel olarak yapıyorum. Sadece ben değil, işte hep biliyorsunuz. Ben de zaten bu konuya Semianalysis'ten uyandım. Onlar biz çağrıda bulunuyoruz Amerikan hükümetine, bakın işte geç kalırsanız game over diyorlardı. Şu anda böyle bir durum var dostlar. Bunu akıldan çıkartmamak lazım. Bir de